Selam gençler. İlk seçtiğimiz soru 3, 4, 5 yayınlarından sözel sayısal mantık sorularından birisi. 5 soruluk bir sınavda her sorunun puan değeri soru numarası ile eşdeğerdir. Örneğin 4 numaralı soru 4 puandır veya 3 numaralı soru 3 puan gibi. Bu sınava giren Enes ilk 5 sorudan 3'ünü, Zeynep ilk 4 sorudan ikisini, Birgül ilk 3 sorudan birini doğru cevaplayıp sınavın kalan tüm sorularını yanlış cevaplamıştır. Sınav sonucu açıklandığında Birgül ve Zeynep aynı puan aldıklarında ve bu 3 kişinin toplam puanı 18 olduğuna göre Enes hangi soruları yanlış cevaplamıştır? Sınav sonucu açıklandığında Birgül ile Zeynep aynı puanı almış. Onu hemen not alalım buraya. 3 kişi Birgül, Zeynep ve Enes'in aldıkları toplam puan da 18'miş. Bakalım şimdi öncüllere neler var. Bir kere 5 tane sorumuz var ve her sorunun puan değeri soru numarasıyla eşdeğer. Bu Enes olsun. Yine 1, 2, 3, 4, 5 diyelim. Zeynep olsun. 1, 2, 3, 4, 5. Bu da Birgül olsun. Birgül'den başlayalım çünkü soru adedi az. İlk 3 sorudan birini yanıtlıyor. Yani ya 1'i ya 2'yi ya 3 yanıtlayacak. Zeynep ilk 4 sorudan ikisini, yani 1, 2, 3, 4'ten herhangi ikisini, 1, 2 olur, 1, 3 olur, 1, 4 olur. Bu noktada Birgül ile Zeynep'in puanlarını eşit verdiği için burada yüklenmem lazım soruya. Hemen burada bakın. Birgül 1, 2, 3'ten 1'i yapma şansı yok. Çünkü 1'i yaparsa Zeynep 2 soru yapacağı için 2 sorunun puan değeri, toplam puan değeri 1 olma durumu yok. 2'yi de yapma şansı yok. Yine herhangi 1, 2, 3, 4'ten herhangi iki sayının toplamı 2 olmuyor. Dolayısıyla 3'ü yapmak zorunda ve Zeynep de ne yapacak ilk 4 sorudan 1 ve 2'sini yapmak zorunda ki toplam puanlar eşit olsun. Dolayısıyla burada Birgül 3 puan aldı. Zeynep 3 puan aldı. 1 ve 2 yaparak hemen yerlerine yazalım. 3, 3, 6. O halde Enes'e kaç puan kaldı? 12 puan kaldı. Enes ilk 5 sorudan 3'ünü yapmıştı. İlk 5 sorudan 3'ünün toplamı 12 olan neler var? 3 var, 4 var, 5 var. Başka 3'ünün toplamı 12 olamıyor. Dolayısıyla 3, 4, 5'i Enes doğru yapmış. Diğer sorulara yanlış cevap vermiş. O sorularda 1 ve 2, yani cevabımız Adana değerli gençler. Ve ikinci sorumuza bakalım. İkinci sorumuz merkez yayınlarından bir geometri sorusu. BAC 30 derece, ABD 45 derece, AB ile AC eşit, BC 6 cm olmak üzere ABC üçgeni biçimindeki bir kağıt BD boyunca katlandığında C köşesi C üssü noktasına geliyormuş. Buna göre AC üssü kaç santimetre olur? Eldeki bilgilere bakalım. AB ile AC eşitti. Tepe açısı 30, 180'den 30'u çıkarıp ne yapalım? Taban açılarını bulalım. Taban açıları 75, 75. Yani şu açı 30 derece.
Bu açı 75 derece. Taban açılarımız B ve C. Devam edelim. 30, 75. Bu açıyı da buluruz. 75. Bakın burada ne oluştu? İkizkenar 6 ise bu da 6. İlk şekilden elde edilen bütün verileri yazdık. Katlama sorularında muhakkak ilk halini çizmeniz gerekiyor. Şekil üzerinde şu noktamız C. Hemen yine 30 derece, 75, 75 ve 6'yı 6'yı yazalım buraya. Eldeki bilgileri de yazmak lazım. Şimdi katlamayı yapalım. C noktası C üssü noktasına geliyorsa C açısı nerede artık? Burada. Aynı şekilde 75 buradaki açı nerede? Hemen yanında. 30 derece nerede? Hemen yanında. Bir de uzunlukları yapalım. BC, BC üssü oldu. 6 CD ne oldu? C üssü D oldu. Bunlar da eşitmiş. Şuradaki açımızı yazalım. Tamamı 45'ti. Bu açımızda 15. Şimdi içeride bulduğumuz, yeni bulduğumuz şeyler bizim için önemliydi. Baktığımız zaman bakın burada tepe açısı 60 derece olan ve kenarları 6 olan ne var? Doğru parçaları var. Hemen ne yapıyoruz? Biz bunu birleştiriyoruz. 60 derece tepe açısı, ikizkenar birleştirirseniz ne olur? Eşkenar üçgen olur. Dolayısıyla taban açıları da 60 60, yani bu uzunlukta 6. Hemen onu da şurada gösterelim. Bakın tepe açısı 60, 6, 6. Bu uzunlukta 6. Bu noktadan sonra sorunun sorduğu bize AC üssü. Şimdi AC üssünü çizdik. Dışarıda ikizkenar, içeride ne var? Yine şöyle belirtelim, eşkenar üçgen var. Biz AC üssünü devam ettirirsek aynı doğrultuda bu doğrultudaki doğru parçasının, yani şuraya K diyelim, AK doğru parçasının yükseklik veya kenarortay veya açıortay olmaktan başka şansı yok. Çünkü dışarıda ikizkenar var, içeride eşkenar üçgen var. Bu doğrultuda ancak ben neyi çizebilirim? Yüksekliği, kenarortayı veya açıortayı çizerim. Dolayısıyla bu yükseklik hem kenar ortaları hem açı ortaları hem ikizkenar üçgen için 30 30'lu 15 15 hem de eşkenar üçgen, yani şurada da ne vardır? Açıortay 30 30. Şekle baktığımızda bakın 15 15 ne oldu? İkizkenar, yani 6 ise AC üssü de ne olur? 6 santimetre olur. Yani cevabımız Edirne değerli gençler. Ve üçüncü sorumuz karekök yayınlarından bir soru. X ve Y gerçel sayıları için bir tanımlama var. Üçgen X, Y ikilisi X ile Y gerçel sayılarından büyük olmayanı. Büyük olmayanı ne demek burada? Ya küçük olacak ya da eşit olacak.
Biçiminde tanımlanıyor. Örnek verilmiş. 2 ve 7'den büyük olmayan ama büyük olmayan yerine şunu kullanacağım. 2 7'den küçük olan ile 2. 5 5'ten küçük veya eşit olan ne? 5. Eksi 3 2'den küçük olan ne? Eksi 3 şeklinde örneklemiş. Bir de bir fonksiyon vermiş. Şimdi bu fonksiyonu da biz 3 durumda uygulamamız lazım. Çünkü hangisinin büyük veya küçük olduğunu bilmiyorum. Kabul edeceğim. Eğer 2x 3 eksi x'ten küçükse küçüğü 2x kabul ettiğimiz için fonksiyonu ne alacağız? Tanıma göre 2x. Eğer 3 eksi x 2x'ten küçükse o zaman fonksiyonumuz nedir? 3 eksi x'tir. Bir de üçüncü durum 3 eksi x yani ikisi birbirine eşitse o zaman fonksiyonumuz ne alacağız? Onu da eşit olduğu sayı alacağız. Yani ya 3 eksi x ya 2x alacağız. Şimdi işlemlerimize bakalım. Yukarıdan aşağı doğru yazdığımız gibi çözelim. Eksi x'i de diğer tarafa atarsak 3x küçük 3. 3'e böldük. X 1'den küçük, yani 1'den küçük değerlerde fx 2x grafiği, eksi x'i diğer tarafa attım. 3x 3'ten büyük, 3'e bölersem x 1'den büyük değerlerde fx 3 eksi x'i, bir de 3 eksi x 2x de 3x eşit 3'ten x eşittir 1 bulunuyor. Bu durumda fx'i ne alacaktık? Ya 3 eksi x ya da 2x, zaten eşit kabul ettik. Yani x yerine 1 yazınca fark etmez. Her türlü ne çıkacak? 2 çıkacak ki bu da nereye karşılık gelir? X1 için noktaya karşılık gelir. Hemen grafiğimizi kenarda çizelim. X ekseni, y ekseni, hemen noktamız 1'e 2'yi işaretleyelim. Şimdi birinci duruma gelelim. X 1'den küçük olduğu yerler, yani 1 değerinin solunda. Fx 2x nasıl çizilir? 1'den küçük değerler vererek. Zaten bu noktadan geçiş için bir değer yetecek. Burada da 0 eğer o bölgede varsa muhakkak verin arkadaşlar ki var. X yerine 0 verirsem y'de ne oluyor? 0 oluyor. Yani bu noktadan geçecek. O halde bir parça grafiğim bu. Diğer tarafa yani birden büyük değerlere geldiğimizde fx 3 eksi x yine burada arkadaşlar. Eğer x eksenini kesiyorsa bu kesen değeri muhakkak verin. Bu kesen değerleri y 0 olduğu için 3 eksi x eşittir 0'dan x eşittir 3'ten geçecekmiş bu grafik. Dolayısıyla çizdiğimiz zaman grafiği bitirmiş oluyoruz çizimini. Şıklara bakarsak şıklarda doğru cevabımız A şıkkı değerli gençler. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın değerli gençler.